Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size G T A beş hilelerini göstereceğim arkadaşlar. Bu hesap yeni arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz hiç uzatmadan direkt hilemize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk hilemiz olan ölümsüzlük hilesini gösteriyorum arkadaşlar. İlk olarak PlayStation'ımızın sağ, X, sağ, sol, sağ, R bir, sağ, sol, X ve üçgen. Bakın. Kenarda zaten ölümsüz şu an. Hiç bakmanıza gerek yok. İsterseniz göstereyim size. Ama e, kameram biraz sağa çeker misin arkada? beş dakika. Şuraya çek. Bak şura. Aynen arkadaşlar, görüyorsunuz yenilmezlik. dört dakika kırk üç saniye diyor. beş dakika alanına geliyor. Bakın araba çarptı. Araba çarpmadı ya. Nasıl yapabilirim kendimi şu an öldürebilirim? Ee, arkadaşlar bakın çarptı. Canım gitmedi ama. Ben bir ne yapayım? Bir şey yapmayı deneyeyim ben. Bu şeyimiz yok mu bir? Bombamız yok mu? Yok, bombamız yok. Arkadaşlar e, ben bir videoyu kapatayım, videoyu durdurayım. Size şey yapmayı göstereyim ben birazdan. Öyle nasıl göstereceğim işte arkadaşlar, videoyu durdurayım geliyorum. Arkadaşlar hemen hilemizi gerçekleştirdim. Şu an polisler peşimizde arkadaşlar. Şöyle polisler gelsin. Ee, bakalım bizi öldürebilecekler mi şu an? Polislerin, bakın şuradan bir tane polis geliyor. Hemen gelsin şuraya. Bakın şurada. Bakın arkadaşlar şu an bizi öldüremiyor. Kaldı. Hemen izleyelim. Bakın öldüremiyor bizi. Bakın öldüremiyor. İstediği kadar öldüre, öldüremez. Ya istediğini yapabilir. Bakın şu an yumruk öldürüyorum polisleri. Bakın bir şey yapamıyor. Neyse arkadaşlar bir sonraki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğim hile ise helikopter çağırma arkadaşlar. Çok kolay bir şey arkadaşlar. Bu arada yaptığımız hileler PlayStation üçte yapılıyor arkadaşlar. Diğer PlayStation, PlayStation'larda olur mu bilmiyorum ama galiba olur. Neyse arkadaşlar hemen gösteriyorum. Helikopter çağırmak için şöyle büyük bir alana ihtiyacınız var. Yoksa çıkmaz. Şöyle yuvarlak, yuvarlak, L bir, yuvarlak, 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 L bir, L iki, R bir, üçgen, yuvarlak, üçgen diyoruz. Bakın reddedildi. Bu da çıkarılıyor mu? Çıkarılmıyor. Bir tekrar şurada deneyelim. Yuvarlak, yuvarlak, L bir, yuvarlak, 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 L bir, L iki, R bir, üçgen, yuvarlak ve üçgen. Bakın çıktı arkadaşlar. Şu an biniyorum. Arkadaşlar tekrar böyle böyle çağırıyorum. O savaş helikopteri var ya, hiç para harcamamıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Bakın silah da sıkabiliyoruz. Nasıl sıkabiliyorduk ya, unuttum.
Heh, şöyle arkadaşlar. Bakın füze de var. Bak şurada füzeler de var arkadaşlar. Her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, istiyorsanız bir sonraki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki hilemiz yüzme hilesi arkadaşlar. Yüzme derken hızlı yüzme arkadaşlar. Şimdi size göstereyim hızlı yüzmeyi arkadaşlar. İlk olarak sol, sol, L bir, sağ, sağ, R iki, sol, pardon sağa bastım ya. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Sol, sol, L bir, sağ, sağ. Ya yanlış yapıyorum kitabı arkadaşlar, bir dakika. Ben bu hileyi yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar pardon ya, baş yanlış bir düğme şey yapmışım, yazmışım. Neyse arkadaşlar, bu sefer doğru arkadaşlar. Sol, sol, L bir, sağ, sağ, R iki, sol, L iki ve sağ. Bakın hızlı yüz geldi şu an. Bakın arkadaşlar. Bu hile ne işinize yarar bilmiyorum ama bakın. Şu an normalden daha hızlı yüzüyoruz arkadaşlar. Bir dakika bakın. Biraz daha uzağa alabilir miyim kamerayı? Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın. Çok hızlı yüzüyorum şu an. Neyse arkadaşlar. E, bir sonraki hilemize geçelim. Arkadaşlar son hilemiz olarak bölümün ikisini, e, ikinci bölümü istiyorsanız arkadaşlar sadece bir like istiyorum. Abone olsanız da yeter arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, zıplama hilemiz bu. Hemen geçelim. Ee, arkadaşlar L iki, L iki, kare, yuvarlak, yuvarlak, L iki, kare, kare, sol, sağ ve X. Bakın. Süper zıplama oldu şu an. Bakın zıplıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi. Zıplıyorum bak. Arkadaşlar hilelerimiz bu kadar arkadaşlar. Bu bölümün ikisini istiyorsanız fark yapmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.